Buralarda mı? Dün geldiklerinde mi?
Onu şeyine söyleyelim mi?
Bilmiyorum İsmail abi nasıl Buraya şimdi kitap yok yani.
Ona söyleyelim. Yine dolu abi.
Dolu ama gene
Oo, galiba geçemezsin bile.
Ha,
Abi paleti kapatmışlar bu tarafı.
evet.
Geçiş meçiş de yok abi. Oo.
Kapıyı Yavuz'la ne yaptın abi?
Konuştum, haber edecek gelecek.
Tamam abi, aman geçsin o geçsin ya.
Çok kalabalık.
He.
Oo.
Okul. Bu İngilizceyi yanlış yere koydular. Ama ben buraya alayım bunu. Bunu da yanlış koydular. He, bunlar 7. sınıf. 7, 8. Tabii. İngilizce burada. 9, 9, 10, 90 tane. Burası kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 1, 2, 3, 4, 5.
Beni çekmeyin.
Tamam. Geç.
Önümü göremiyorum. Kaza yaparsam
Proje olarak değil, bir etkinlik kapsamında bununla ilgili tiyatrosu, kostümü, şenlik tarzında bir proje yaptı bu Türk büyükleriyle ilgili. Ama valilik onayı yetişmediği için biz de olaya dahil olmadık. Hani getirdiler dedik, onay gelmeden biz başlamayız dedik. Eylül'e bıraktılar. Tamam dedik biz de.
Milletimiz
Kaç yıldır öğrencilerimize okul açıldığında masa sıralarının üstüne kitaplarını ücretsiz olarak dağıtmakta. Bizim zamanımızdaki gibi okul başladığında şu kitabı bulamadım, bu kitabı bulamadım deyip kitapçı kitapçı dolaşma karmaşasına da böylece son verdi. Tabii sıfır atık kapsamında da bu kitaplarımızın heder olmaması gerekir. Velilerimize okullarımız bu kitapları tekrar kullandıktan sonra iade etmeleri yönünde çağrıda bulunuyor. Bu çağrıya vatandaşlarımızın, öğrenci velilerimizin uymalarını bekliyoruz. Bu şekilde bu kitapların yakılarak veya çöpe atılarak değil, tekrar geri dönüştürerek ekonomiye kazandırılması yönünde çaba göstermeli, katkıda bulunmalarını diliyor istiyoruz.